Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere titreşim ve çekim yasasını mümkün olduğunca en temelden ve en basit şekliyle anlatmak istiyorum. Sanki bu konularda hiçbir fikri olmayan biri beni dinliyormuşçasına düşüneceğim ve en temelden anlatmaya çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz ki maddesel bir dünyada yaşıyoruz ve gördüğümüz her şeyin, işte içtiğimiz suyun, yediğimiz yemeğin, e, hayvanların, ağaçların, bitkilerin, her şeyin temel en küçük yapı birimi atomdur. Ve atomun da içinde elektronlar, protonlar var. Böyle küçük e, ener- enerji parçacıkları var içinde. Bu enerji parçacıkları sürekli titreşim halindedir. Söylemek istediğim şey, aslına bakarsanız biz her şeyi stabil ve sabit görüyoruz ama hiçbir şey e, durağan değil. Her şey hareket halinde, her şey titreşiyor. Ee, insan bedeni de saniyede üç yüz, yaklaşık üç yüz e, kez titreşiyor. Böyle bir frekanstayız biz de ve bu frekansın e, üstündeki şeyleri göremiyoruz. Bazı psişik yetenekleri olan insanlar hissedip görebiliyor, duyabiliyor ama genel olarak insan e, gözüyle göremediğimiz e, titreşimler var, frekanslar var. Bununla birlikte aynı zamanda kulaklarımız da belli desibel aralıklarında duyabiliyor. Bunu şuna getireceğim arkadaşlar. Görebildiğimiz ve duyabildiğimiz belli sınırlar içerisindeki dünyayı gerçeklik olarak kabul etmemiz saçma. Çekim yasasına getireceğim bunu sonrasında. Çünkü bence titreşim yasası ile çekim yasası çok bence birleşik, çok bağlı birbirine. O yüzden temelinde titreşim yasasını anlatmam gerektiğini düşündüm. Ee, bir de şu da var arkadaşlar, atomun çok büyük bir kısmı boşluktan oluşuyor. Yani atom da bizim en küçük yapı birimimiz olduğuna göre her şeyin en küçük yapı birimi şu anda bildiğimiz kadarıyla. O yüzden aslına bakarsanız her yer katı, somut bir gerçeklik gibi görünse bile hiçbir şey öyle değil. Yani aslında çok büyük bir boşluk içerisinde yaşıyoruz. Her şey boşluktan oluşuyor diyebiliriz. Buradan da şöyle bir örnek vermek istiyorum. E, maddesel dünyada yaşadığımız için somutluğun aslında ne kadar da soyut bir <laughs> kavram olduğunu anlatmak istedim. En çok verdiğim, vermeyi sevdiğim örnek e, mesela düşüncelerimiz bize inanç kalıplarımızı oluşturuyor ve inanç kalıpları da zamanla bedenimizde, yani eğer negatif inanç kalıplarımız varsa mesela hastalığı oluş, hastalığı oluşturuyor ya. Orada şöyle bir sıralama var gibi düşünebilirsiniz. Mesela düşüncelerimiz, inançlarımız, duygularımız vesaire bunlar e, gaz formu gibi düşünün. Tamam mı? Daha hareketli e, ve hani böyle somut, elle tutulur bir şey değil. O yüzden gaz formu gibi düşünün. Sonrasında bunun bedenimizde yarattığı şeyler, mesela E, beynimizde nöron ağlarının kurulup hormonal sistemi etkilemesi. Tamam mı? Stresli bir hayatınız vardır. Bu size inanç kalıpları, kalıpları olarak e, döner ve bu inanç kalıpları da e, bedeninizde e, bir hastalık belirtisi olarak göstermeye başlar kendini. Bu da yani gazdan sıvıya yoğunlaşarak katı formunda bir hastalık yani. Mesela atıyorum cilt hastalığı, yara oluşuyor mesela sürekli bir kolunuzda, bir yerinizde mesela egzamanız var, tamam mı? Ee, bu da katı forma ulaşmış olduğunun bir göstergesi gibi düşün. Ama aslında temelde her şey birleşik, her şey enerji, her şey frekans. Yani e, biz bunu bu şekilde algılıyoruz diye e, görmediğimiz şeyleri e, somut gerçeklikten koparmamamız gerektiğini düşünüyorum ben. Aynı bir maddenin halleri gibi birbirlerine dönüşebilen bir sistem var. Tamam mı? Duygular, düşünceler somuta çok güzel de yoğunlaşarak dönüşebiliyor. Yani bu birbirlerinden ayrı gibi düşünmeyin bunu. Ve çekim yasasına gelirsek, benzer benzeri çeker. Her zaman söylenen şey, hangi frekanstaysanız o durum, kişi, olayları kendimize çekiyoruz. Bunu tabii ki biliyoruz ama aynı zamanda biliyorsunuz ki bütün paralel gerçeklikler şu anda var. Biz görmesek bile o frekansların var olduğunu bilmemiz gerekiyor. Artık gözlerimize güvenmememiz gerektiğini herhalde anladık. üç yüz saniyede üç yüz titreşimden fazlasını algılayamıyoruz. Ya da algılayabilsek bile hani e, somut bir gerçeklik olarak kabul edemiyoruz diyeyim. Hissedebiliyoruz sadece. E, o yüzden aslına bakarsanız bütün frekanslar var. Biz hangi frekansı seçersek oradaki olay, durum ve kişileri kendimize çekiyoruz. Buna da çekim yasası diyoruz. Bunu bilinçli olarak da yapabiliriz arkadaşlar. Burada Abraham Hicks'in çok güzel bir örneği var. Ben çok severim. E, diyor ki mesela radyoda istediğin bir şarkı var ama o şarkıyı dinleyebilmek için frekansını ayarlaman gerekiyor. Aynı şekilde sen de bir radyo gibisin. Öyle düşün. Yani kendinle ilgili bir şey, hayatına çekmek istediğin bir şey varsa önce şu anki durumdaki frekansını o frekansa uyumlaman lazım ki o sana gelsin. Öbür türlü imkansız, değil mi? Bir program varsa eğer T V'de ya da radyoda ya da internet sitesi gibi düşünün. Teknoloji çok güzel örnek verme sahası oluşturuyor bence. O programı izlemek istemiyorsan <laughs> ona, ona bakıp hani hayata kahretmenin bir anlamı yok. O yüzden tek yapman gereken o kanalı değiştirmek ya da işte frekansını ayarlamak, radyonun frekansını ayarlamak gibi düşün. Sonrasında da istediğin şeyi elde etmen kaçınılmaz oluyor zaten frekansını uydurduğun zaman. Bu frekansı ayarlama e, teknikleri çok çeşitli.
İmajinasyon yapabilirsiniz mesela. Ee, istediğiniz şeyi çoktan elde etmişçesine. Çünkü biliyorsunuz ki o bir titreşim seviyesinde ve şu anda var aslında. Yoktan bir şey var etmediğimize göre aslında sadece titreşimimizi ona ayarlayarak, e, onu elde etmiş gibi hissedebiliriz. Ve bunu hissettiğimiz zaman da duygularımız bize zaten rehberlik ediyor. Çok saf, e, bir şekilde iyi hissettiğimiz, hafif hissettiğimiz, mutlu, neşeli, coşku içerisinde hissettiğimiz şeyler doğru iş yaptığımızı, doğru yolda olduğumuzu gösteren duygulardır. Ve, e, bu şekilde devam ettiğiniz zaman bir süre sonra düşünceler bir momentum yaratıyor. O momentum da inanç kalıplarına dönüşüyor. Farkında olmadan siz bilinçaltınıza bir inanç eklemiş oluyorsunuz. Ve o inanç sistemi de davranışlarınıza, kişilere, olaylara, durumlara karşı tepkinize yansıyor. Bu yansıma sonucunda da zaten hayatınızdaki her durum o frekansa göre size geliyor. Yani hem, e, somut bir gerçeklik yaratmış oluyorsunuz. Gazdan katıya doğru bir geçiş, e, oluyor, yoğunlaştırmış oluyorsunuz düşüncelerinizi. Hem de aslına bakarsanız farkında olmadan bilinçaltınızdaki inanç kalıplarından birisi oluyor ve hayatınızın bir gerçekliği oluyor. Ee, biz bunu aslında bilinçsiz bir şekilde sürekli yapıyoruz arkadaşlar. Yeni bir şey öğrendiğimizde yapıyoruz mesela. Ya da, e, hayatımızın geneli, aslında hayatımızın temeli bu şekilde ama farkında olmadan oluyor. Bilinçli olarak da yapabiliriz. Bir sürü teknik var. Bunları ben yavaş yavaş, e, paylaşabilirim kanalımda. Öncelikle temelini size, e, anlatma gereği duydum. Eğer bu konuda çok yeniyseniz, henüz, e, yeni öğrendiğiniz bir konu olabilir. E, hiç daha teknik bilmiyor olabilirsiniz. İmajinasyon falan onlar ne diyor olabilirsiniz. E, şu aşamada size önereceğim şey, e, gözlemlemeniz gerektiği hayatınızı, çünkü önce kendinize kanıtlamanız gerekiyor bence. Bir sürü kitap var, bir sürü, e, ko-, bu konuda konuşan insanlar var internette. E, lütfen araştırın, okuyun, hayatınızı gözlemleyin. E, mesela sabah kalktığınızda enerjiniz, e, eğer yüksekse o gün şanslı gününüzde gibi hissediyorsunuz. Her şey yolunda gidiyor. Mesela birçok insan aslında sinirli, öfkeli olabilir ama size karşı tavırları iyi oluyor. Çünkü sizin frekansınız yüksek olduğu için. Hani ya da işte olaylar çok kolay akıyor. E, sürprizler falan oluyor hayatınızda. Bunu bir gözlemleyin. Bunun sebebi ne acaba diye kendinizi bir sorgulayın. E, duygularınızla yaşadıklarınızın ne kadar benzediğini gördükçe Bu sisteme olan güveniniz ve inancınız artıyor. Bu frekansı ayarlamakla ilgili, istediğinizi çekebilme frekansını ayarlamakla ilgili bazı teknikler paylaşmayı düşünüyorum. Öncesinde böyle bir hani temel bir video yapmak istedim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.